En iyi altı goblini sıralıyoruz. Abone olduysanız başlayalım. altıncı sırada Goblin makinesi. Eğer roketine nerf gelmemiş olsaydı listemizin üst sıralarında yer alabilirdi. beşinci sırada Dev Goblin. Evrimli Dev Goblin eskiden kuleleri ezip geçiyordu. Ama Clash Royale dedi ki yavaş ol dostum.
Ve bam!
Nerf yedi ama yine de kuleye ulaştı mı geçmiş olsun. Dördüncü sırada Goblin kafesi. Hem savunma yapıyoruz, hem kontra atağa çıkıyoruz, hem de evrimlisi adamı içine çekip içeride V S atıyorlar.
Ama
Serseri Goblin'in canı nerf yedi. Üçüncü sırada Goblin çetesi. Bıçaklı Goblinlere öyle bir nerf verdiler ki çok güzel bir karttı ama listemizin üçüncü sırasına kadar geriledi. Güzel bir savunma kartı olarak kullanıyorum. İkinci sırada Dart Goblin'i var. Dart Goblin de nerf dalgasından nasibini alan kartlardan birisi. Hızı ve menzili sayesinde metadan hiçbir zaman düşmüyor. Ve birinci sırada Goblin fıçısı var. Goblin fıçısı ilk çıktığı günden beri yerini bence koruyor. Bir numarayı hak eden kartlardan biri, evrimlisi de can yakıyor.